Mektubu verir misin abi? Nerede mektup?
Ne, ne yaptın? Ne mektubu?
Koli sana mı? Size derken sana mı yollanmış?
E aç bak bakalım neymiş?
Konsol mu?
Aha, konsol gelmiş.
Tamam, mektup verir misin abi? Açmayacağım ya. Mektup açılır mı mektup?
Boncuk!
Biraz dalga geçeyim şununla.
Kız!
Aa!
Kurretülayn daha önce erkek arkadaşından mektup gelmediği için gözyaşlarına boğulmuştu.
Cart!
Bana mı geldi gerçekten?
Evet.
Diskalifiye.
Semih, Kurretülayn'ın mektubunu alarak koşmaya başlıyor.
Ya lütfen. Semih ver ne olur Allah aşkına ver.
Aç bakayım, özelse gideceğim.
Ay çok. Aa! Bir saniye. Mektubuma merhaba diyerek başlamak isterdim ama sana o kelimeyi bile çok görüyorum.
Aslında hiç yazmak gelmedi içimden. Ne yazık ki neden yazmadığımı anlamadığın için bu satırları okuman gerektiğini düşündüm. Bak sana bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar hayatımda bir kadın vardı. Güldüğünde ağzının içinden kalbi gözüken, kelebek misali ortalıkta uçuşan. En daraldığım zamanlarda yaşama tutunmamı sağlayan, sevdiği adam dışında değil bir tatlı söz, bir bakış atıldığında bile İstanbul'u yerinden oynatan bir kadındı. Bir zamanlar hayatımda bir kadın vardı. Deliydi, güzeldi, sevgiydi, merhametti, tutkuydu, kısacası her şeydi. Onsuzken aldığım nefes ciğerime batar, yokluğu canımı yakardı. Bir zamanlar hayatımda bir kadın vardı. İçimde benim bile ulaşamadığım yerlere dokunur, bana şarkılar yazdırırdı. Bir zamanlar hayatımda bir kadın vardı. Başkaları için adı Kurretülayn'dı ama benim için aşktı. Sana acıyarak hoşça kal diyorum.
Şimdi gönül rahatlığıyla devam et. Bir adımın daha fazla ağzının istemiyorum.
Haberler güzel mi?
Güzel.
Okuyalım mı? Hı?
Bak burada aslanlar gibi abim var.
Yeter artık, ne olur kimse konuşmasın Murat abi, ne olur söyle ne olur.
Tamam. Mi... Tamam ben konuşacağım akşamleyin herkesle. Tamam. Görmesin şimdi. Se- senin aldığını kimse görmesin.
Hadi gel.
Murat'ın gitmesinin ardından Kurretülayn içini Semih'e döküyor.
Bir de adamı zikretme yazmış. O da bunu istiyordu zaten. Gitsin. Kendisi için öyle demiyordu ama. Bana gelince niye böyle yapıyor şimdi? Ben bir şey bile yapmıyorum yani. Neysem oyum.
Ben de niye seviyorum?
Sen konuşma. Sus. Hep senin yüzünden oldu. Senin de payın var.
Sevemez miyim ya? Ne var yani?
Sana kapa çeneni diyorum. İçinden sevemiyor musun?
Sevemez miyim? İçimden sevemiyorum maalesef.
Tamam sus.
Hiç sığmıyor çünkü duygularım içime.
Sus tamam, şimdi bir tane yiyeceğim sen de yüzüne yumruğu. Bu sefer ben diskalifiye olacağım.
Senin yerine ben diskalifiye olurum, merak etme.
Semih hem bakışları hem de sözleriyle Kurretülayn'ı ne kadar çok sevdiğini bir kez daha kanıtlıyor.